Büyüyünce ne olacaksın? Ne olacağım ben büyüyünce? Ben astronot olacağım. Uzayda dolaşacağım. Doktor olacağım. Mimarlık okuyacağım büyüyünce. Ama mimar olmadan önce iş görüşmemde sorulmasını istiyorum ne zaman anne olup olmayacağım. Avukat olacağım ama söyleyebileyim istiyorum düşüncelerimi özgürce. Ben istiyorum ki büyüyünce özlemek zorunda olmayayım salça filan. Astronot olup uzaya çıkacağım da eve dönerken mecbur kalmayayım istiyorum vardım mesajı atmaya. Ben öğretmen olmak istiyorum ama ben büyüyünce sen olacağım. Senden öğreneceğim öğretmeden önce. Ben dünün çocuğu, bugünün büyüğüyüm. Güzel insanları güzel insanlar var edecek sonuçta. Büyüyünce sen de benim gibi ol diye söz sana kendim iyi örnek olacağım önce. Ama sözüm lafta kalmasın. Çocukların bayramı 24'ünde de seneye de hep bayram olsun diye.